Değerli Cumhuriyet Halk Partisi ailem, sizi bugün burada heyecanla, şevkle, güler yüzle gördüğüm için yaşadığım mutluluğu ve heyecanı tekrar dile getiriyor. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. İnsanın ailesinin vermiş olduğu duygu ve özgüven bir başka. Cumhuriyet Halk Partisi ailesi için de böyle. Sevgili ilçe başkanımız baba ocağı, ana ocağı dedi. Doğru. Annem ve babam da burada. Anne ve baba yerine koyduğum insanlar da burada. Sürecin hemen başında yaşadığımız bir pandemi var. Pandemi süreci içerisinde komşuluk hukukunu korumakla ilgili yaptığımız bir seferberlik var. Ve ardından yaşanılan depremlerle, yaşanılan yangınlarla, sellerle bir şekilde üstesinden gelip hizmet etme çabasını sürdürüp aynı zamanda hem yatırım, hem hizmet, hem komşuluk hukukunu devam ettirmek gibi özel ödevlerimiz oldu, gündemlerimiz oldu. Yolumuz açık, heyecanımız yüksek, yapacağımız daha çok işimiz var Kartal. Sizi mahcup eden hiçbir şey yapmadık. Aksine sizi gururlandıran güzel işler yaptık. Başınız dik, tebessümünüz yüksek olsun. Kartal'da komşuluk hukukunu yükselten bir evladınız var, kardeşiniz var. Buraya kadar geldiniz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hiç merak etmeyin, yolumuza emin adımlarla ilerleyeceğiz diyorum. Hepinize sağ olun, var olun, yürekten kutluyorum hepinizi.